Bugün arkadaşlarımla birlikte bu tren istasyonunda çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bu oyunda birçok arkadaşım yer alacak. Birbirinden farklı bir sürü sandık var. Bu sandıkların bazılarında hazine bulacağız. Bazılarında ise hiçbir şey yok. Hazırsanız başlayalım. Şimdi herkes istediği vagonu seçip vagonları teker teker dolaşabilir. Ben şu kırmızı vagondan başlayacağım.
Ben de maviden başlıyorum.
Hadi siz de bekliyorsunuz. Siz de dağılın.
Ay o zaman ben de maviden başlayayım. Hadi koşun koşun. Vaktimiz daralıyor.
Hemen şuradan şöyle bir giriş var gibi gözüküyor ama hoppa yukarıya zıplayacağım. İşte girdik. Bakalım burada ilk nasıl bir sandık bulacağım. Şuraya bir bakayım. Burada hiçbir şey yok. Buraya bakalım. Oo, köylüler bizden önce başlamış. Burada hiçbir şey yok. Şöyle her tarafı gezineceğiz. İlla ki burada sandık bulurum diye düşünüyorum. Aha! <gasps> Eyvah! Ay! Köylüler de gitti. <laughs> Köylüler iyi misiniz? Hala daha sesleri geliyor. Her tarafı didik didik bakınmam gerek. Çünkü nerede nasıl bir sandık olduğunu asla bilemeyiz. Bakalım şuradan şöyle geçebilir miyim? İşte hop kapıyı da kırdım. İyi ki kazma almışım elime. Yoksa buraları yapıp... <gasps> O neydi be? Aa, burada bir şeyler var. Tuzak var. <laughs> Bana çıkan giysilere bakın. Hemen şöyle şu giysileri üstüme geçireyim. Vay, çok şekil oldum ha. Hadi devam edelim. Bakalım buralarda nerede sandık var? Her tarafa bakınacağız. Ah Miray, ay! Ne yapıyorsun be? Manyak mısın sen? Şuraya saklanayım. Heh, yiyorsa gel buraya gir. Bir de bakayım burada ateş edebilecek misin bana?
O sandık benim olacak. Gel buraya. Ne kadar kişi öldürürsem şansım o kadar çok yükselir. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Ay! Eyvah! Ay vallahi ayağım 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 acıdı. Ona yakından savaşmalıyım. Ona yakından savaşmalıyım. Gel buraya gel. Şimdi seni geberteceğim. Gel bakalım buraya. Al sana, al sana.
Aa! Ay yardım edin. Aa, kafam kafam kafam. Ay kimse yok mu?
Hayır. Ya Miray ya. Allah senin belanı vermesin ya. Kazmam kırıldı senin yüzünden. Ben şimdi ne yapacağım? Bu sandığı da açmayı unutmuşuz. Hayır unutmadık. Üstümdekiler buradan çıktı ya. Beynim durdu bir Miray yüzünden ya. Kazmam gitti. Ben şimdi kazmasız ne yapacağım buralarda? <gasps> Eyvah. Eyvah. Kaç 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 kaç. Bakalım. Aa, işte burada sandık buldum. <gasps> Vay canına. Silah çıktı. Oley be. Şu an var ya dünyanın en mutlu insanı benim. Yaşasın yaşasın. Merhaba yengeç. Şimdi şöyle iç taraftan ilerleyelim bakalım. Evet kazmam olsaydı tabii ki de bu kapıdan geçebilecektim. Bir an sıkıştım sandım. Çok korktum. Ay! O neydi be? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok korktum ya. Burada da bomba varmış. Şöyle şu tarafa doğru ilerleyeceğiz.
Burada kapının tuşu yok mu? Burada kapının tuşu yok. Hah, kırılmış şurada, hemencik hop şuraya tuşu koyuyoruz. Kapıyı açıp geçiyoruz. Hayır! Ah, Kerem komiser var burada da.
Olsa da hayır.
Eyvah ya, maalesef bu oyun böyle birazcık üzücü olacak. Yoksa sandıkları asla bölüşemeyiz. Şimdi Kerem komiser elendi, Miray elendi. Geriye kim kaldı? Aslı polis ve kız bebek Sonic. <gasps> Ve de Buğra. 3 kişi daha var önümüzde. Aha, işte bir tane daha sandık buldum. Aa, içinden para çıktı. Oo, ben bu parayla akşam yemeği yerim. İyi oldu. Karnım da nasıl acıktı akşam yemeği deyince. Hop, buradan da geçtik. Şöyle şu tuşlardan ben bir tane alacağım da yanımda yedekte dursun, ne olur ne olmaz. Başka lazım olan bir şey, blok lazım olabilir. Tamam, kapılar da dursun. Evet, birkaç eşyamız olsun ki birazdan daha da büyük savaşlar başlayabilir. <gasps> Eyvah eyvah eyvah. Oraya nasıl gireceğim ben ya? Mutant zombiye ateş edersem ondan kurtulabilirim. Ha, gel bakayım buraya. Buraya. Sen de gel. Aa, eyvah ya. Olamaz. Mermim bitti. Ve öldüremedim de. Kaç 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 kaç. Ah, tamam, geçebildim. Zaten buralara gelemez diye düşünüyorum. O kim? Aa, Aslı polis orada. Eyvah. Ondan önce ben bulmalıyım sandı. Hemen bakayım. Burada hiçbir şey yok. Aa, bıçak bulmuş. Ay, kaç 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 kaç. Aç hemen hemen aç hemen aç. Burası nereye gidiyor? Farklı bir yere gidiyor. Koş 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 koş. Eyvah. Şu silah da bir işe yaramıyor. Ne yapacağım ne yapacağım? Sandık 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 sandık. Hiç sandık yok mu bu vagonda ya? Çabuk sandık bulmalıyım. Yoksa Aslı polis beni öldürecek ve eğleneceğim oyundan. Koş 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 koş. Hemen şöyle şuradan şu tarafa da geçelim. Hiçbir yerde sandık göremiyorum. Geç bakalım. Burada da yok, burada da yok. Bu ne ya? Buralar full boşmuş. Ha? Yok, yanlış görmüşüm. Aslı polis geliyor mu peki? Heh, tamam, gelmiyor diyecektim. Ay, o ne be? Oho, dinamit bile bulmuş. Sen şimdi bittin. Aha, burada işte bir tane silah buldum. Gel gel, şimdi gelecek ya. Onu buradan vuracağım. Bakayım geliyor mu? Şöyle gizlice bakayım. Ha, tamam. Orada durmuş. Niye gelmiyorsun? Korktun mu Aslı polis? <laughs> Sinirlenmiş duruyor. Ay! Olamaz, çabuk aç aç aç. Eyvah, geçemedim de. Düğme de gitti, tuş da gitti. Gel sen buraya gel. Al sana, sen kaşınıyorsun. Gel bakalım buraya. Şimdi seni eleyeceğim. Gel buraya Aslı polis. Al sana, al bakalım.
Aa, tamam tamam, özür özür özür. Yapmayacağım hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam o zaman anlaştık. Sen de bana yapma, ben de sana yapmayayım. Arkadaşlar mermim bitti. Çaktırmayın çaktırmayın. Şu kapıyı bir an önce açıp gitmem lazım. <gasps> Eyvah geldi geldi. Hemencik şöyle şuradan tuş koydum mu? Kaç hoppa.
Kaçtım. Aa, olamaz. Eyvah. Buradaki vagonların hepsi bitti. Yani kız bebek Sonic ve Buğra da burada. Onlarla savaşacağım şimdi de. İyice ortalık karışmaya başladı ve ben iyice korkmaya başladım. Hemen bakalım şöyle her tarafa. Eyvah ya, iyi ki tuş almışım. Bakın yine ben burada kaldım. Şuradan gidebilir miyiz? Şöyle şurayı da kırdık mı? Ha tamam, kapının üstünden geçtik. Şöyle bir tane daha tuş alacağım. Yedekte bir tane daha tuşum dursun. Hop tamamdır, tuşları topladık. Şimdi gidebiliriz. Aa, işte orada bir tane daha sandık buldum. Hop. Vay! Buradan hem kılıç çıktı hem de bir sürü slime mı? E bu slime'larla acaba ne yapacağız ki? Buldum. Buraya veya kız bebek Sonic'e slime'larla tuzak hazırlayabilirim. Oo, havada kararmış. Şu kapıyı şöyle kırarak açabilir miyim? Durun durun. Kılıcımı hiç boşuna... Hii, ne oluyor be orada?
Al sana aslı polis, al sana. <laughs>
Hii, sanırım Aslı polis öldü. Oh be, Buğra işimizi kolaylaştırdı. Sadece Buğra kaldı ve kız bebek Sonic kaldı. Hah, şuradan şöyle geçeyim o halde. Ay! Hah, Buğra!
Aa.
Oh! <laughs> Vay be! Bu kılıç neymiş böyle? Gördünüz mü? Buğra'yı tek vuruşta yere indirdim neredeyse. Çok havalı değil miydi? Peki Buğra da hazineyi bulamamış. Bu hazine nerede ya? Kız bebek Sonic bulabildi mi acaba? Hemen şöyle şuraları açıp sessiz bir şekilde gideceğim. Şu vagona şöyle dikkatli bir şekilde bakalım. Her tarafa bakacağım. Sonuçta çok az bir yolumuz kaldı. Bakayım şöyle dikkatli dikkatli gideceğim. İşte asıl olay şimdi başlıyor. <gasps> O ne? Aa, burada bir şeyler var. Yürüdükçe yerden bir şeyler çıkıyor. Ha, ne oluyor be? Birisi geliyor gibi. Aslında şurada birazcık pusuya yatabilirim. Pusuya yatıp kız bebek Sonic'i beklesem. Ha? Kapı sesi geliyor. Vallahi buralarda bir yerde. Aa, gel buraya.
Hayır. Benim silahım var. Eğer bana ateş edersen sana göstereyim gününü.
Sen nereden buldun slime'ları ya? Bu slime'lar benim slime'larımdı. Of ya, kız bebek Sonic'e de slime çıkmış. Hop şöyle zıplayarak gideyim o zaman. Ah sandık. Vallahi buldum. <laughs> Dinamit buldum. Gel buraya. Şimdi işini bitireceğim.
Onu yaparsan bu vagon patlar ve hazine ikimiz de alamayız.
Tamam dur, bir anlaşma yapacağız o zaman seninle.
Bu kapı açıyor mu kapanıyor? Allah Allah.
<laughs> Şuna bakın. Dur dur, öyle olmaz. İleri geç bakayım. Hazineyi kimse bulamadım yani. Ben onu anlayamadım.
Hayır, sadece sen ve ben kaldık ve ortalıkta hazine yok.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Seninle savaşmak yerine bence ikimiz bir takım olup hazineyi bulalım. Sonra da bölüşürüz hazineyi. Ne dersin?
Tabii ki de onu.
E hadi o zaman ben şöyle önden önden gideyim. İşte burada bir tane hazine var. <gasps> Bu ne be? Acaba bu ne yapıyor? Bakayım şöyle sen de dedim. Ay bir şey oldu, vallahi bir şey oldu. Ya, şimşek çaktı.
Ne yapıyorsun ya? Popoma geldi.
<laughs> Bilerek yapmadım ya, pardon. Hadi gel hazineyi aramaya gidelim. Ay! Bir dakika, ben bir şunu elimden yok edeyim. Silah ister misin? Silah vereyim sana.
Hı? Şuran mı? Versene versene. Neydi?
Bak burada. Al bakalım.
Buranın içi boş.
<laughs> Evet, sadece silah ister misin diye sormuştum. Aa, burada bir sandık buldum. Ne olabilir ki şifresi? Dur ya, bir deneyeceğim. Ya ne olabilir ya? Bulamadım ben şifreyi. Senin bir fikrin var mı?
Hayır yok benim de ya. Gelsene bir içeriye bakınalım.
Vallahi şifreli olduğu için kucağımıza da alamıyoruz. O zaman hazineyi bulup da alamayanlar var. Gel bakalım, her tarafa bakınacağız mecbur. Kapıları aç. Bak sakın ihanet edeyim deme, tamam? He? Ne oldu? Bir ses duydum. Nereden geldi o ses? Kız bebek sandığı mı açtın? Neredesin, burada mısın? Açabildin mi? Açabildin mi?
Hayır ya, açmaya çalışıyorum. O benim elimdeki diğer sandık. Olmuyor, kesemiyorum da.
O ne be? Ne yapıyorsun be sen öyle?
İşte bıçakla şifreyi kıymaya çalıştım da olmuyor, olmuyor.
<laughs> Sandığın şifresini bıçakla mı kırmaya çalıştın sen demin?
He, ama olmadı ya.
Ya ben kimle ekip arkadaşı olduysam dur bakalım, öyle açılmaz ki. Aa! Oh vallahi buldum. Ay hayır. Ya bak, ateş edersen ateş ederim. Sakın edeyim deme.
Tamam, tamam, oo iyiymiş he. Tamam, tamam, hadi şifreyi bırak da şöyle birbirimizi öldürük.
<laughs> İyi, en azından anlaşmalı olduk. Şimdi bir bakalım şu şifre neredeymiş. Vallahi ikimiz takımı olduğumuz halde bile şifreyi bulamıyoruz. <gasps> Oo, şuna bakın arkadaşlar. Kız bebek Sonic gelmeden şöyle şunları toplayayım da. Oo, bir sürü param oldu. Şuraya da bir tane ne bıraksak? Slime bıraksak. Blok bırakalım, blok. Şöyle bu sandığı hiç görmemişim gibi. Tabela bırak. <laughs> Şuralara blokları bırakayım. Ha, tamam. Kız bebek Sonic gelirse hiçbir şey çaktırmayın, tamam mı arkadaşlar? Şöyle şuralara blokları koydum. Şunun ortasına da <laughs> şöyle ne koyalım? Ortasına da bir tane 50 yok 10 10 onluğumuz olsun. Tamam. Aa, ben burada sandık buldum.
Neredesin? Neredesin? Nerede?
Dümdüz gel, dümdüz, bak burada sandık var.
Aa, ne güzelmiş bu. Aa, ne?
Aa, bilmiyorum ki. Ben de anlamadım. Bir yer patladı ama hiç anlamadım. <laughs> Aa, burada bir şey daha buldum. Bu ne ya? Ay, bok, sen yaptın bunu.
Ya hani çıkmayacaktık? Ben yapmadım aynı onu, tamam mı? Suçlama beni. Buldun mu şifreyi?
Bulamadım ya. Aa, burada bir tuş var. Belki bu tuş şifreyi bize getiriyor olabilir. Bakalım şöyle tuşu açayım. Yok ya, hiçbir şey değilmiş. Ne oldu, ne oldu?
Ya Berca abla senin bitti.
Nasıl ya? Ah! 1, 2, 3, 3, 2, 1. Koş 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 koş. <laughs> Buldum. 1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kapa kapa kapa. Kapa. Kapamam lazım, kapamam lazım. Ay, birazcık vakit kazanmam lazım. Kapat her tarafı kapat. Buralara girememiz lazım. Kapa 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 Eyvah, bloklarımı boş harcamayayım. Koş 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 koş. Hemen ilk önce sandığı alacağım ve sonrasında buradan kaçacağım. Kız Beksin'i öldüreceğim. Koş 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 koş. Hemen şu kapıyı kırayım girmeden. Kır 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 kır. Hadi kırılsana be kapı, kırılsana be. Hemen hop kırdım. Blokları da koy şuraya. Tamam, umarım burada olduğumu duymamıştır. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 3, 2, 1. <laughs> Vay canına, şuna bakın. Oley be, vallahi hazineyi buldum işte. Şimdi gelirse onu burada pusuya yatarak öldüreceğim. Hatta ve hatta şöyle dışarıya kaçayım da bence. Aynen ya, şuradan şöyle kaçayım. Beni bulamasın.
Neredesin? Çabuk buraya gel. Oğlum seni bulduğum yerde var ya. Nereye kaçtın? Neredesin?
<laughs> Ay geliyor. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sağ bir sol. <laughs> Yaşasın be. Hazine benim oldu. Hazineyi ben aldım. Ben kazandım. Hemen şimdi şu tarafa kaçarken onu da şuraya bir tane tuzak hazırlayayım da yukarı doğru zıplasın. Bakalım hangi eşyalarım var. Of, şunlara bakın. Kız büyüksünün üstüne şunları deneyelim ya. Bunlar da neymiş böyle. Bakalım. <gasps> Ah, ne oldu be? Bir şey fırladı. Durun bakalım, kız büyüksüne doğru fırlatayım. Oo, bu bayağı iyi bir şeymiş.
Ne? Nuni ne? Ha! Orada Allah! Ne? Anam kafama bir şey geldi ne? O neydi ne? Ne?
<laughs> Kaç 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 kaç, şöyle ağaçların üstünden. <laughs> Hayır hayır hayır. Gelirsen patlatırım seni. <laughs> Mermisi de bitiyor. Mermilerimi boşa harcamayayım. Şöyle şimdi şuna hoppa al sana. Eyvah. Tamam, bu ne? Bunun ne işe yaradığını anladım az çok. Şimdi gidiyoruz ve ha! Oldu mu?
Aa! Anne! Ne yapıyorsun lan sen? Berca abla ya. Lütfen benimle de paylaş yine. Mermim de bitti. Ne olursun benimle paylaş. Anam ne?
<laughs> <laughs> Boşluğa düştüm. Hop şöyle şuraya bir tane. <laughs> Gittim acaba, üstüne düştüm ya, attım. <laughs> Geliyor geliyor bakın. Hoppa.
Anam! Allah! Ya Berca abla ne olursun ya. Bana da versene birazcık. Aa, elmas vallahi elmas buldum. Gel buraya.
<laughs> Yengeç, elmas yengeç buldu. Yengeci kovalıyor. Hop şöyle bir tane fırlatalım. Şuraya bir tane daha fırlatalım. Bak bende bir sürü elmas var. İster misin?
Evet ne olursun. Bir gün kölen olayım. Kölen.
Köle mi? Kölem mi olursun?
Vallahi olayım. Bir gün boyunca kölen olayım. Lütfen bana da ver.
Arkadaşlar duydunuz mu kız bebek senin dediğini? Bana da biraz elmas verirsen bir gün boyunca kölen olacağım diyor. O zaman kız bebek senin, sana bu elmasları veriyorum ve karşılığında bir gün boyunca kölem oluyorsun.
Şaka yapmıştım. Aa, seni kandırmıştım. Aa.
Al bakayım sana o zaman. Hak ettin.
Hayır.
<laughs> Bence gerçekten hak etti artık arkadaşlar. Ona o kadar elmas verdim ama ihanete uğrattı beni. Ben de çok iyi yaptım bence. Umarım sizler de buraya kadar izlemiş ve eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Bu arada ben kazandım, o yüzden çok mutluyum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.